Bu dersimizde iki katlı integraller konusuna giriş yapacağız. Şimdi dersimize başlayalım. İki katlı integral nedir? İlk önce onu bir tanımaya çalışalım. Mesela integral integral diyorum. Fx virgül y diyorum. DA diyorum. Bir de B bölgesi diyorum. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Burada B bizim için tanım bölgesi olacak. Buradaki dA da ya dx dy olacak ya da dy dx şeklinde değişkenlerimizi bildiren diferansiyellerimiz olacaktır. Buradaki fx virgül y fonksiyonu da integrant ismini vereceğiz. Peki şimdi bu iki katlı integralleri hesaplayan bir teorem üzerinde bu dersimize devam edeceğiz. O zaman teorem diyelim arkadaşlar. Teorem diyelim. Teoremimizin ismi birinci Fubini teoremi. Bu teorem şurada anlattığımız iki katlı integralleri hesaplamaya yarayan bir teoremdir. Şimdi bu iki katlı integralde bakın bir B bölgesi tanımladık mı? Evet. Şimdi bu Fubini teoreminde şöyle bir şey var. Diyor ki B bölgesi eşittir diyor. X virgül y sayıları öyle sayılar ki A küçük eşittir x küçük eşittir b ve c küçük eşittir y küçük eşittir d aralıklarında x ve y sayılarını belirliyor şu anda. V diyorum. F fonksiyonu da yani şu iki katlı integraldeki f fonksiyonu arkadaşlar B bölgesi üzerinden reel sayılara giden bir fonksiyon olmak üzere. Hatta sürekli bir fonksiyon olmak üzere. Sürekli bir fonksiyon olmak üzere. OÜ olmak üzere anlamına gelsin. Ve diyor ki integral integral B bölgesinden iki katlı integral fx virgül y dA diyelim. Eşittir diyorum. Şimdi bakın buradaki x sayıları A ile B aralığında olacak. O zaman diyorum ki ilk önce A'dan B'ye seçeyim. Yani x sayılarını A'dan B'ye seçiyorum. Y sayılarını da C'den D'ye seçiyorum. Bakın şu an ben ne yaptım? B bölgesini bu iki katlı integral üzerinde tanımlamış oldum. Peki fonksiyonum kim? Fx virgül y. Onu da yazıyorum buraya. Fx virgül y'yi bakın buraya yazdım. Peki dA nedir? Şimdi bu önemli bir şey.
En başa yazdığım A'dan B'ye kime göreydi? X sayılarına göre olduğu için buraya ne yazıyorum? Dx yazıyorum. Pardon, yanlış yazdım, özür dilerim. En içeriye yazdığım C'den D'ye kadar mıydı? Evet. Bu kime göreydi? Y'lere göreydi. O zaman ben bunu içeriye yazıyorum. En dışa yazdığım kimdi? X'e göreydi. En dışa yazdığım için en dışa da dx'leri yazıyorum diye söyleyebiliriz. Yani bu dA dediğimiz şey aslında dy dx şeklinde olacaktır diye söyleyebiliriz. En dışa yazdığımız sınır aralıklarını en dışa yazıyoruz. En içe yazdığımız sınır aralıklarını da en içe yazıyoruz diye ifade edebiliriz. Peki şimdi devam edelim. Şunları ben sileyim arkadaşlar. Peki bu dy ile dx yer değiştirebilir mi? Tabii ki de. O zaman diyorum ki bakın şimdi ben ilk önce hani x sınırlarını yazdım mı? Evet. Peki ilk önce ben y sınırlarını yazsaydım, yani c ile d'yi yazsaydım, sonra a ile b'yi yazsaydım. Bakın b bölgesini ben ne yaptım bu sefer? İlk önce y sınırını, sonra x sınırını yazdım. Fonksiyon yine değişmiyor. Yine aynısını yazıyorum. Fx virgül y. En içe kimi yazdım? En içe a'dan b'ye olan x sınırını yazdığım için dx'i buraya yazdım. Daha sonra en dışa kimi yazdım? Y sınırlarını yazdığım için buraya da dy yazacağım. En dışa yazdığımı en dışa belirtiyorum. En içe yazdığımı en içe belirtiyorum diye söyleyebiliriz. Yine bakın burada x'e göre yazdım. Dx diyelim hatta buraya. En içe de y'ye göre yazdım. Dy'yi de buraya yazdım. Peki arkadaşlar işte biz buna ne diyoruz? Fubini teoremi diyoruz. Fubini teoreminde bakın ne var burada? Bir B bölgesi var. B bölgesini bakın biz ne yapıyoruz? Bize verilen bu aralıklara göre iki katlı integralimizi bu şekilde yazabiliyoruz. X sınırı burada, dx'ler burada. Y sınırı burada, dy burada. Fonksiyon yine burada olacak şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi bakın burada şu ifade ile şu ifade aynı şeydir arkadaşlar. Bak şu süsleri bir sileyim. Şu ifade ile şu ifade aynı şeydir. Ne demek bu? Yani bazen x sınırını x sınırını en başa en dışa yazıyorum. Bazen de y sınırını en dışa yazıyorum şeklinde ifade edebiliriz. Yani biz hem buradan hem buradan soru çözmeye çalışırsak aynı şeyi bulacağız diye söyleyebiliriz. Peki şimdi bununla ilgili örnekler yapalım. Örnek diyelim arkadaşlar. Şuraya yazayım. Örnek diyelim.
Yine bize bir B bölgesi verilsin. X virgül Y öyle sayılar ki 1 küçük eşittir x küçük eşittir 3 olsun virgül 2 küçük eşittir y küçük eşittir 5. Bölgesi üzerinde fx virgül y 2 tane x y ise bu fonksiyonun, hatta direkt fx virgül y eşittir 2x virgül fx virgül y eşittir 2xy fonksiyonunun iki katlı integralini hesaplayınız. İntegralini hesaplayınız diye soralım. Evet. Şimdi bakın yukarıda işlediğimiz aslında konuyla alakalı çok güzel bir örnek olmuş bu. O zaman şöyle diyelim. İki katlı integralimizi yazalım. Fonksiyonun belli mi? Belli. 2xy şeklinde yazdım. Peki x sınırım kimdir? 1'den 3'e kadar yazdım. Peki y sınırım kim? 2'den 5'e kadar, onu da yazdım. En içe yazdığım kimdi? Y sınırına göre olduğu için dy'yi buraya yazdım. En dışa yazdığım x sınırı olduğu için dx'leri de en dışa yazdım diye ifade edebiliriz. Peki biz bu integrali nasıl hesaplayacağız? Eşittir diyorum. İlk önce arkadaşlar içerideki integrali hesaplıyoruz. Yani y'ye bağlı integrali hesaplıyoruz. Daha sonra bulduğumuz değeri buraya yazarak x'e bağlı olan integrali hesaplayacağız. O zaman şöyle diyelim. Ben şunları sileyim. Ben şurayı şöyle yuvarlak içerisine alayım. Bakın ilk önce ben ne yapacağım? Burayı hesaplayacağım. Onu buraya yazıyorum. 2'den 5'e kadar 2 tane xy dy eşittir diyorum. Y'ye bağlı bir integral olduğu için buradaki 2 tane x katsayı olarak yazılacak. 2x çarpı y kare bölü 2 şeklinde bakın y'ye göre integral aldım. Kimden kime? 2'den 5'e olacak. 2'den 5'e kadar olacak. 2'ler sadeleşiyor. Buradaki x değeri katsayıdır. Bu 2 ve 5 değerini y kare içerisinde yazacağım. İlk önce 5 yazalım. 25. Sonra 2 yazalım. 4 şeklinde gelecek. Ve burası arkadaşlar 21x yapacak. Demek ki şurada bulduğum şu y'ye bağlı integralin değeri neymiş? 21x olacak. Peki şimdi ne kaldı? En dıştaki 1'den 3'e kadar x'e göre integral kaldı. Şimdi de onu hesaplayacağız. Ve diyorum ki 1'den 3'e kadar. Evet, 1'den 3'e kadardı. Bulduğum integral neydi? 21x. Kime göre? Dx'e göre. Yine 21 katsayıdır. Onu buraya yazdım. X'e göre integral alırsak x kare bölü 2 olacak. 1'den 3'e kadar. Eşittir diyorum. 21 bölü 2 burada katsayıdır. İlk önce 3 yazacağım. 9. 1 yazdım. 1.
21 bölü 2 çarpı 8'den ne yapacak? Sadeleşirsek 4 kere 21 ne yapar? 84 yapar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık bu soruda? Biz bu soruda Fubini teoreminin birinci kuralını uygulamış olduk. Burada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Fubini teoreminde bakın. Fubini teoreminin birinci teoreminde buradaki her iki integralde sayı sınırı vardır. İkinci teoreminde ise ikinci sınırda fonksiyon sınırı vardır. Onu daha sonra söyleyeceğim. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey şudur. Her iki integralde sayı sınırı vardır diye söylemiş olayım. Peki bir örnek daha çözelim. İlerliyorum. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Bir örnek daha çözmeden önce, şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki integrali, bakın bu bizim birinci yolumuz olsun. Birinci yol. Şimdi bakın neden birinci yol? Çünkü bu birinci teoremde bakın iki türlü çözüm var. İlk önce biz y'ye göre işlem yapıyoruz, sonra x'e göre. Fakat ikinci eşittirde ise ilk önce x'e göre işlem yapıyoruz, sonra y'ye göre işlem yapıyoruz. Şimdi ben bu durumu incelemek istiyorum bir de. Şimdi ben buraya yazdığım integrali bir kere daha aşağı yazacağım. <clears throat> İntegral nasıl yazmıştık? İntegral 1'den 3'e kadar, sonra 2'den 5'e kadar demiştik. 2 tane x, y şeklinde olacaktı. Dy, dx demiştik. Bakın arkadaşlar biz az önce bunu hesaplamıştık. Şimdi ben burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben buraya ilk önce neyi yazdım? X sınırını yazdım. Peki ben ilk önce y sınırını yazsaydım arkadaşlar. Bakın 2'den 5'e kadar buraya yazdım. Sonra 1'den 3'e kadar yazmış olsaydım yine fonksiyon değişmez. Yine 2xy'mi yazdım. En dışa kimi yazdım ben? Y sınırlarını yazdığım için d'yi en dışa yazıyorum. En içerisine x sınırını yazdığım için dx de en içerisine yazıyorum diye ifade edeyim. Artık bakın biz bunu da hesaplarsak yine buradaki sonucu bulabiliriz. Hesaplayalım. İlk önce şurayı hesaplayalım. X'e göre integral yapacağız. Diyorum ki 1'den 3'e kadar integral 2 tane xy dx eşittir diyorum. Burada x'e göre integral alacağımız için 2y ifadesi katsayı olacak. X kare bölü 2 1'den 3'e kadar, bu da eşittir. 2'ler sadeleşirse y parantezinde 3'ü verdim. 9 eksi 1'den sonra 1 verdik.
8 tane y gelir. Biz buranın sonucunu ne bulduk? 8y bulduk. Şimdi onu yerine yazarak devam edelim. Diyorum ki 2'den 5'e kadar, artık burası 2y olduğu için 8y olduğu için 8y'yi buraya yazdım. Dy diyorum, eşittir diyorum. 8 parantezinde y kare bölü 2 olacaktır. 2'den 5'e. Sadeleştirirsek 4 parantezinde 25 eksi 4'ten bu da ne yapacak arkadaşlar? 4 çarpı 21'den 84 yapar diye söyleyebiliriz. Bakın ne yaptık burada? Biz sınırları yer değiştirdiğimiz halde sonuç değişmediğini görmüş olduk burada. Şimdi bir örnek daha çözerek bu ders videomuzu sonlandıracağız. Şöyle diyelim, örnek diyelim arkadaşlar. Bu sefer hiç uzatmadan direktmen şöyle yapalım. İntegral 1'den 3'e kadar olsun. Ve 2'den de 5'e kadar, hatta 6'ya kadar olsun. X artı y diyelim. Dx dy diyelim. Bu integrali hesaplayınız diye bize sorulsun. Bakın burada yine bakın y sayı sınırını en dışa yazmışız. X sayı sınırını da en içerisine yazmışız diye ifade etmiş olayım. Peki biz bu integrali nasıl hesaplayacağız? İlk önce içeride olan fonksiyonu hesaplayacağız arkadaşlar. İntegral 2'den 6'ya kadar x artı y dx integralini hesaplayacağız. X'e göre ama bunu hesaplayacağız. X'e göre hesaplayacak olursak x kare bölü 2 artı yx 2'den 6'ya kadar eşittir diyorum. İlk önce 6'yı vereceğiz. 6 sayısını verirsem 36 bölü 2 artı 6 tane y. Sonra 2 değerini vereceğim. 4 bölü 2 artı 2 değerini x'e verdiğim zaman 2 tane y gelir. Eşittir diyorum. İnşallah işlem hatası yapmamışımdır. Şurası 18 yapar. 2 de buradan gelir. 16 kalır. 6y eksi 2y de buradan artı 4y kalır. Yani şuranın sonucu ne geldi? 4y artı 16 geldi diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Bu sefer y'ye göre integral hesaplayacağız. 1'den 3'e kadar. Devam edelim. İntegral 1'den 3'e kadar 16, 4y artı 16 dy diyeceğiz. Bu sefer y'ye göre integral alacağız. 4 tane y kare bölü 2 artı 16y 1'den 3'e kadar şeklinde olacak. İlk önce 3 verelim. Ama ilk önce burada bir sadeleştirme yapalım. 2 tane y kare artı 16y 1'den 3'e kadar. 3 değerini verelim. 2 çarpı 9 artı 48. Eksi 1 verdim. 2 artı 16 gelecek. 18 48 daha ne yapar? 64 yapar. Eksi 18.
Burada da ne yapar? 46 yapar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bunu şöyle hesaplayabilirdik. Bu teorem aslında şuna da eşittir. Hani şöyle gösterecek olursak bu teorem aslında teorem diyorum. Bu integral biz şöyle hesaplayabilirdik. 1'den 3'e kadar 2'den 6'ya kadar olan x artı y dy dx integrali aslında bakın şimdi sınırları yer değiştireceğim. Yani 2'yi 6'yı buraya yazacağım. 1'i 3'ü içeri yazacağım. Yine fonksiyon değişmez. Bakın fonksiyon değişmez. En dışa yazdığım kimdi burada? Y sınırı olduğu için bu sefer artık ne olacak? En dışa yazacağız. Buradaki en dıştaki sınır yani 1'e 3 x'e bağlı olan sınırı da içeri yazdığım için dx'i de buraya yazacağım. Siz bunu da hesaplarsanız yine az önce şurada bulduğum değeri bulmuş olacaksınız diye söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayınız. Anlamadığınız yer olursa mutlaka yorumlarda bildiriniz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.